Bakınız, Taksim'de değerli kardeşlerim, Gezi Parkı bahanesiyle büyük bir açık hava tiyatrosu kuruldu. Tiyatronun önünde, sahnede gerçekten masum insanlar da var. Gerçekten çevre duyarlılığı içinde olan samimi insanlar, gençlerimiz de var. Yanlış bilgilendirme olabilir, yanlış algı olabilir, dezenformasyon olabilir. Ancak o sahnede ön tarafta samimi duygularla oraya gelmiş insanlar olduğunu biliyoruz. O insanlarla birlikte o sahnede art niyetli kişilerin, fırsatçıların, özellikle de olayları provoke etmek için hazırlıklı, donanımlı kişilerin olduğunu da biliyoruz. Bunlar illegal örgütlerle, terör örgütleriyle iç içe olan kişilerdir. Şimdi asıl mesele şurada. Taksim'de bu büyük açık hava tiyatrosunun perdesinin arkasında, öndeki sahnenin tam tersi çok farklı bir tablo, çok farklı bir dünya var. İki haftayı aşkın bir süredir hem Türkiye'ye hem dünyaya sürekli olarak aynı zamanda kasıtlı olarak sadece bu büyük tiyatronun sahnesi gösteriliyor. Manidardır bu. Bu düğmeye nereden basıldı? Gezi Parkı bu işin değerli kardeşlerim sadece kullanılan bir enstrümanıdır. Düğmeye basış dışarıdan. Yine kasıtlı olarak, art niyetli olarak bu tiyatro sahnesinin perdelediği arka plandaki şiddet, vandallık, öfke, nefret gizlenmeye çalışılıyor. Bakıyorsunuz bazı siyasetçiler, bazı medya kuruluşları, bazı sendikalar, sivil örgütler, özellikle de bazı ulusal ve uluslararası medya kuruluşları sürekli tiyatronun ne yazık ki ön tarafını, sahneyi göstermek suretiyle perde arkasını gizlediler, gizliyorlar. Halbuki perdenin önü başka, arkası başka. Ön tarafta ağaç var, çevre var, samimi gençler var. Arka tarafta ise illegal örgütler var, terör var, şiddet var, yakma var, yıkma var. Ama dikkat edin, perdenin arkasından bahseden hiç kimse yok. Niye bunu konuşmuyorsunuz? Konuşsanıza bunu.
Atatürk Kültür Merkezi'ne asılan o paçavraları konuşsanıza. Anıta asılan paçavraları konuşsanıza. Orada ne tür paçavralar vardı biliyorsunuz. Niye konuşmuyorsunuz? Niye orada susuyorsunuz? Gazi Mustafa Kemal'in ve Türk bayrağının bir araya gelemeyeceği paçavralarla bunları bir araya getiren zihniyetlere karşı niye tavır almıyorsunuz? Perdenin arkasında neler döndüğünü gösteren yok. Perdenin arkasında oynanan oyundan, kurulan tuzaktan bahseden hiç yok. İki haftadan fazla bir süredir İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, diğer bazı şehirlerde sokaklara öfke pompalanırken, nefret pompalanırken, şehirler vandallar tarafından yakılıp yıkılırken birileri cambaza bak diyerek sürekli tiyatro sahnesinin önünü gösteriyor. Bakın bir kere en baştan ulusal medyaya şunu açık açık söylüyorum. Biz bu medyaya karşı şerbetliyiz. Bizim siyasi tarihimiz böyle bir medyaya, bu anlayışa karşı mücadeleyle geçmiştir. Biz ömrümüzü böyle geçirdik. Bizi buradan vurmak isteyenler geçmişte defalarca karavana attılar. Bugün de sadece karavana atarlar. Aynı tavır içindeki uluslararası medyaya da sesleniyorum. Onlar Türkiye'yi bilmiyor. Türkiye'yi tanımıyor olabilir. Onlar AK Parti'nin bugünlere nasıl geldiğini, bu kampanyalarla nasıl mücadele ederek büyüdüğünü bilmiyor olabilir. Ama biz uluslararası bazı medya kuruluşlarının bu karalama kampanyalarına da asla eyvallah etmeyiz. Nasıl destek verdiklerini biliyoruz. Kimlerin ne olduğunu biliyoruz. Bunların hepsi iyot gibi açığa çıktılar. Hepsi. Türkiye artık bunların zannettiği gibi bir ülke değil. Türkiye imajı, itibarı, gücü, üç tane yalan haberle sarsılacak bir ülke artık değil. Bu medya kuruluşları muz cumhuriyetlerine gidip yalan haberleriyle oralarda operasyonlar yapabilir. Ama benim ülkeme bu operasyonlar sökmez. Benim ülkemde bu ameliyatları yapamazlar. Türkiye bugün adeta bir güneş gibi coğrafyasını aydınlatan bir ülkedir. O güneşi hiç kimse balçıkla sıvayamaz.
Ben ekranları başında ülkeme sevdalı olanlara sesleniyorum. Hangi siyasi partiden olursa olsun. Dün Avrupa Birliği parlamentosunda bizimle ilgili alınan karara bu ülkenin vatansever evlatlarının evet demesi mümkün mü? Biz ülkemizle ilgili alınan bu karara bir defa hemen zaten bu kararı tanımıyoruz, reddediyoruz dedik ve reddettik. Sen bir defa hangi hakla, hangi hüviyetle Türkiye hakkında böyle bir karar alıyorsun? Eğer sen böyle bir karar alacaksan, dürüstsen, samimiysen önce Yunanistan'daki olan bütün o olaylarda nasıl insanlar oralarda yerlerde sürüklendi, nasıl tutuklandılar, götürüldüler, önce orayla ilgili bir karar al. Alacaksan İngiltere ile ilgili karar al. Daha dün işte G sekiz ile ilgili olan olaylarda bak elliyi aşkın insan oralarda tutuklandı, götürüldü, yerlerde sürükleniyordu, kadın erkek hepsi. Onlarla ilgili kararını al. Almanya akıl veriyor, o aklı kendine sakla. Almanya'da polislerin sivil vatandaşlara neler yaptığı ortada. Benim sekiz tane vatandaşımı katledenlerin, öldürenlerin, bunların ne uğruna olduğunu biliyorsunuz. Önce sen onların faillerini bul, karşımıza çık.